Diz ekleminde diğer tüm hareketli eklemlerde olduğu gibi kıkırdak denilen eklemin yüzeyini saran, kayganlığını ve sağlamlığını sağlayan bir doku mevcuttur. Kıkırdak dokusu sert, kaygan ve sağlam bir dokudur. Kıkırdak dokusundaki bozulmalar kıkırdak dokusu yumuşaması olarak ifade edilebilir. Diz kıkırdak zedelenmesi ya da kıkırdak yumuşamasının belirtileri hareketle beraber daha önce olmayan seslerin eklemden gelmesi ve hasta tarafından hissedilmesi, aynı zamanda daha önce hastanın hareketle olmayan ağrılarının ortaya çıkmasıdır. Özellikle bu ağrılar diz ekleminin fazla kullanıldığı merdiven inip çıkma, çömelme ve koşma gibi aktivitelerde daha belirgin halde olmaktadır. Dizde kıkırdak yaralanması ya da zedelenmesi tedavisinde kararı kıkırdak yaralanmasının yerine, kıkırdak yaralanmasının ciddiyetine ve boyutlarına göre karar verebilmekteyiz. Eğer bu bir kıkırdak yaralanması yüzeyelse, yani kıkırdağın tam katını içine almadıysa o zaman kilo verme, egzersiz, eklem içi enjeksiyonlar ve kıkırdağı besleyen bazı ilaçlar, besin takviyeleriyle tedavi edilebilir. Eğer kıkırdak yaralanması daha derinse o zaman bu enjeksiyonlara ilaveten bazı cerrahi müdahaleler düşünebilmekteyiz. Diz kıkırdak yaralanmalarının tedavisinde eğer kıkırdak yaralanması çok derin, çok büyük değilse ameliyatsız tedaviler ilk tedavi seçeneğimizdir. Bunlardan ilki glukozamin kondroitin içeren besin takviyelerinin tablet olarak kullanılmasıdır. Bunlara ilaveten farklı enjeksiyonlar, eklem içi enjeksiyonlar seçilebilir. Seçtiğimiz enjeksiyonlar arasında P R P ya da kök hücre tedavileri ilk basamakta tedaviler olmaktadır. Buna ilaveten hyaluronik asit dediğimiz eklem kıkırdağına muadil sıvılarında eklem içine enjekte edilmesi tedavi seçeneklerimiz arasındadır. Eğer bir hastada diz kıkırdak yaralanması varsa mutlaka bu hastanın kilo vermesi, kıkırdağı zedeleyici aktivitelerden uzak durması, gerekli tedavileri kullanması, yani ameliyatsız tedavileri kullanması önerilir. Bunu e, uygulamayan hastalarda, tedavi yapılmayan hastalarda kıkırdak yaralanması ilerleyerek eklemde kireçlenmeye, ileri kireçlenme ve hastada ciddi hareket kaybı ve ağrıya neden olabilir.